Şu an Üzümlü koyundayız. Hedefimiz hemen şu ara. Orası Google haritalarda İnönü Koyu diye geçiyor ama ismini farklı olarak söyleyen de var. Gerideki koyuya da İnönü Koyu diyen var. Biz şu an Üzümlü'deyiz. Karşıda hemen şu uzanan ada İç Ada Adası. Hemen sol taraftaki ada değil, yarımada. Onun adı da Siçak Yarımadası. Hemen şu aradan devamında Aperlai Antik Kenti var. Çok güzel bir Likya kenti. Devamında da Yörük Ramazan, ardından da Üçağız Köyü diye devam ediyor. Bugünkü hedefimiz karşıdaki koy.
Evet, saatimizi başlatıyoruz.
Buradan değil. Şu bitki ada soğanı diye geçiyor. Kökü aynı. Bildiğiniz soğan ama yemeyin. Bunu da kim yapmış bilmiyorum ama saçma. Bakın kırmızı beyaz işaretleri takip ediyoruz. Likya yolu işaretleri. Hava müthiş. Buraları domuz eşelemiş. Görüyorsunuz. Manzara harika. Deniz kıyısından. Bakalım asıl ben rotadan çıktığımızda ne yapacağız onu merak ediyorum. Çünkü bölge makilik, meşe görüyorsunuz. Yabani zeytinler var böyle. Ve rotadan çıktığınız takdirde oldukça zorlu. Şöyle zoom yapabiliyor muyum? Evet, hemen karşı araya gireceğiz arkadaşlar.
Umarım. Hava da çok güzel. Soğuk esiyor ama denize gireriz diye düşünüyorum. Ne diyorsun Cihan?
Kesinlikle gireceğiz. Ankara'dan buraya geldim. Bu <laughs> maviliğe girmeden bırakmam.
<laughs> Evet, yol üstünde babalar görüyorsunuz. Bunlara baba diyoruz. Yürüyüşler yapıyor bunları. Hemen şurada. Rotayı belirtmek için taşları taş üstüne koyuyoruz. Aynı bunun gibi. Evet, devam ediyoruz patikadan. Bir 15 dakika kadar sonra patikadan çıkacağız artık. Böyle ufukta görünen patika gibi patikalar bizi beklemiyor olacak. Burada da bir sarnıç görüyorsunuz. Şu an içinde su yok. Bölge su anlamında antik zamanlardan beri fakir. O yüzden de insanlar hayvanları için, keçileri için dağın başına da olsa sarnıç yapmışlar. Bunlar yağmur sularıyla besleniyor. Hangi yol Cihan?
Baba da koymamışlar. Biz koyalım bari de insanlar bulsun yolu.
Buralar da güzel. Aslında kamp noktaları. Tabi yanınızda yeterli miktarda su varsa. Su trekkingde en önemli şey arkadaşlar. Bakın şurada zaten işaret var, Likya yolu işareti. Doğru yoldayız. Birazdan sola sapar Likya yolu. Biz soldan devam etmeyeceğiz.
Belki bir başka videoda o etabı gösteririm size. O etapta gerçekten çok keyifli. Özellikle bu 540 kilometrelik rota içerisinde en keyifli yürüyüşlerden birisi Apellai'ye indiğiniz rota. Muhteşem bir antik kent. Özellikle nekropol alanından yürüyorsunuz, mezarlık alanından. Evet, yol burada sola devam ediyor. Biz sağa devam ediyoruz. Artık Likya yolu işareti yok. Spontane bir şekilde hedefimiz karşıda gösterdiğimiz koy. Umarım sağ salim varırız. Orada bir denize girmeyi düşünüyoruz. Saat şu an 3 civarı. Kış ayı olduğu için hava erken kararıyor. 3 saatimiz var. Bir 45 dakikaya varırız. Ardından denize gireriz. Yanımızda getirdiklerimizi yeriz. Sonrasında da dönüşe geçeriz. Çünkü hava erken kararıyor. Evet, daha önce koya yürüyenler baba yapmış. Ama gördüğünüz üzere net bir patika yok. Burada gördüğünüz kayaların üstündeki kırmızılar aslında buradan keçi, insan veya bir canlının geçtiğini gösteriyor. Bakalım, onları da takip ediyoruz. Bir yandan da şu meşeler inanılmaz şekilde sürttüğünüz zaman dizinizi, kolunuzu, başınızı çiziyor. Dikkatli olmanız gerekiyor. Kayalar da oldukça keskin burada, sivri. Bakalım, devam ediyoruz.
Evet, Batu geçti şimdi. Buralar gerçekten standart patikalar değil. Kendimizin <laughs> oluşturduğu bir rotada gidiyoruz şu anda. Batu önden rehberlik yapıyor ama gerçekten zorlu bir rota gibi duruyor. Ama o denize girmek için gerçekten can atıyorum.
Evet, bahsettiğim yerlerde bunlar. Böyle kendi rotamızı kendimiz oluşturuyoruz. Ama kafamıza, ayağımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Bir yandan da size çekim yapıyorum. Geçtik, devam.
Geliyorum.
Ya günün bu saatlerinde gün batımına doğru bir dalga çıkıyor Kaş'ta. Sevmediğim bir olay ama yapacak bir şey yok.
Arkadan bir çatır çutur sesler geliyor. Umarım bir yerini takmıyorsun.
<laughs> Çanta birazcık eskidi.
<laughs> Çanta da benim çantam. Dön bakayım.
O yüzden rahat davranıyorum zaten.
Decathlon'da çalıştığım zamanlarda hediye etmişlerdi. <laughs> Zaten Cihan'la da Decathlon'da birlikte çalışıyorduk. 3 sene birlikte çalıştık. Sonra yollarımız ayrıldı.
Keyifli zamanlardı.
Ops. Evet, orada da sürekli kampa gidiyorduk. Yaklaştık arkadaşlar. Güzel yorulduk. Hiç durmadan ilerledik. Kaç? 3 kilometre oldu mu saatte?
Bakalım.
2,5 falandır yani.
Tam 2,5.
2,5 kilometre oldu. Çok fazla bir mesafe değil ama patika açık olmayınca arkadaşlar böyle zorlanıyorsunuz. Ups. Kırmızı toprakla boyanmış beyaz kayalar. Görüyorsun değil mi?
Şu an burası Likya yolunun normal rotası değil, değil mi?
Yok yok, Likyon'dan çıktık. Likyon'dan çıktık artık.
Tamamen ezbere gidiyoruz.
Ezbere bir de burayı daha önce yürüdüm. Koya inmedim ama koya yaklaştım. Buradan da zaten bir hayvan veya insan geçmiş. Ayaklar şeylerden belli oluyor. Kırmızıyla boyanmış böyle. Ayak izi bunlar. Bakalım inşallah varırız. Bir önce denize girmek istiyorum.
Hava gerçekten ama bahar ayı. Kesinlikle kış değil. Ciddi seviyede terlemeye başladım sıcaktan. Yani güneş ışınlarının bu kadar ısıtması bu mevsimde gerçekten biraz saçma. Ama inanılmaz keyifli.
Bu da ilginç olan da ya şaşırdım. Şu set duvarlar. Kim yapmış? Neden yapmış? Hani
Ve uzun yıllardır duruyorlar belli yani.
evet.
Artık erozyona uğramışlar. Birbirlerinin şekillerini almışlar.
İnsan hayret ediyor. Hani yukarıda bir antik kalıntı var ufak. Buradan gözükmüyor ama. Bak bir de ilginçtir, çam başladı burada. Çam ağacı. Hep makilikte. Yani makilikten kastım da meşe. Kermes meşesi diyorlar. Harnup yani keçi boynuzu. Onun harici birçok fundalık. Coğrafya böyle. Ama burada çam başladı. Şurada görüyorsunuz ama. Bakın arkada geldiğimiz yer. Şöyle zoom yapalım. Camiyi görüyorsunuz. Burası Sisla mevki diye geçiyor. Kaş'a bağlı. Bayındır ve Belenli üzerinden geliyorsunuz. Şimdi tabii orada her yer inşaat olmaya başladı. Buralar daha bakir. Çünkü neden diye soracak olursanız yol yok. Herhangi bir araç yolu yok.
Geldik. Çok da bir yürümedik aslında ya. 3 kilometre kadar yürüdük. Çok güzel aşağısı aslında, sahil tam kamplık ama kamp ekipmanlarımızı getirmedik. Evet, arkada belli zaten. Ufak bir vadi var. Bu ne? Şapka mı, boxer mı?
Boxer gibi.
Lifli falan. Ne arıyorsa burada. <laughs> Evet, sahil aşağıda hatta. Bir tane şey vurmuş. Oo, su var arada. Nasıl ineceğiz buraya acaba? Buranın çıkışı da var.
Mecbur çıkacağız.
Aa, yüzerek mi gitsek ya? Buradan inmeye karar verdik. Harika. İndik sayılır. Tabii böyle yerlerden inince bir tık zorlandık ama olsun.
Evet, buradan geçemedik. Gerçekten düz bir kaya. O yüzden <laughs> istemediğimiz bir şey yapacağız. Şuraya ineceğiz. Ve burada ayakkabılarımızı çıkartıp elimizde mecburen koya geçiş yapacağız.
Ya şu kadarcık yer bize ya.
Evet, ben de inmeyi bekliyorum şu anda. Paçalarımı çıkartıyorum.
Evet, koyun arkasında böyle bir su yatağı var. Ben şu kayanın hemen arkasından geldim. Tabii ayakkabıları çıkardık. Burası daha kolay inebileceğimiz bir yer gibi gözükse de oldukça zorladı. Bakalım. Cihan hazırlığına geçmek için. Evet, şuradan indik. Aslında şöyle paralel geçmeyi planlıyordum ama orada basacak bir yer yok. Tehlikeli gözüktü. Ayakkabıları çıkardık. Öyle girdik. Koyun arkası da kışın yağan yağmurlardan su birikmiş. Bakın görüyorsunuz. Göl oluşmuş burada.
Harika bir yer. Çadırla gelseydik burada konaklardık. Yalnız ne yazık ki. Neyse, iyi yanlardan bahsedelim. Hani çok güzel bir yer ama görüyorsunuz. Geldin mi? <laughs> Bura ara bir nokta olduğu için de bayağı esiyor arkadaşlar. Ama tabii ki buraya kadar geldik. Burada bir suya girmemek olmaz. Evet arkadaşlar, dönüşe geçiyoruz. Yine buradan ayakkabılarımızı çıkartacağız. Şuradan şöyle çıkacağız. Dönüşte artık video çekmeyeceğiz. Video süresi yeterli. Artık motora binerken bir video çekeriz. Sonrasında da güneşi batıracağız. Görüşmek üzere. Çok güzel ya. Şu kıyı şeridi. Önde yabani bir zeytin. 2 hatta. 3. <laughs> Evet, dönüşe devam ediyoruz. Bakın karşıda kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Hemen şuradaki antik kanıtı demiştim size. Bir videoda buranın bir tapınak olduğu söylenmişti ama Apollon tapınağı net emin değilim. Şöyle elini açmış gökyüzüne. Görüyorsunuz hemen karşıda. Şöyle devam edeyim. Hedef karşısı. Uzaktayım, caminin orası. Evet, tam bu noktada bir zoom yapalım istedik. Karşı şu aradan böyle yürüdük. Kaç? 4 kilometre mi takribi?
Aynen. 4 kilometre.
Üzümlü'den, Üzümlü yani motoru park ettiğimiz noktadan 4 kilometre. Dönüşte 8. Tabii o şu sol taraftaki bloktan aşağı inmek biraz zor oldu ama herkesin yapabileceği bir kaya geçişi. Evet, kapanış videosu çekememiştik. Şu an Kaş Çukurbağ Yarımadası'na geldik. Karşımızda da böyle bir manzara var. Güneşi batırdık. Biraz geç kaldık. Ama yine de güzel bir manzaramız var. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.